Sevgili seyircilerim, bugün denizde alışverişe çıktık hanımla beraber ve bayram yerine dolaştıktan sonra şimdi acıktık, öğlen vakti. Burada benim çok sevdiğim, devamlı uğradığım Hilal Kokoreç var. Oradan da sizlere biraz görüntü göstereyim dedim. Çok güzel kömürde kokoreç yapıyorlar. Evet sevgili seyirciler, Hilal Kokoreç burada, Kebapçılar Sokağı'nın hemen altında. Burada kelle paça da bulunur. Şöyle ben camdan şöyle çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi kömürde pişiriyorlar burada. Evet ustam, bu kuzu şeysi mi, kokoreçi mi yoksa dana mı? İkisi de varmış. Görüldüğü üzere kömürde yapıyor kendisi. Ben devamlı buraya gelip buradan alıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Denizli'ye yolunuz düştüğünde Hilal Kokoreç bayram yerinde Kebapçılar Sokağı'nın hemen altında sağ tarafta. Evet, gördüğünüz gibi istediğiniz boyutta kesebiliyor arzunuza göre. Kömürde biraz piştikten sonra sacın üzerinde tekrar iç kısmını pişiriyor. Evet, benim kokoreç de gelmiş. Ben oraya gideyim. <laughs> Evet hanım. Bizim kokoreç de burada. Şöyle göstereyim size. Evet. Şöyle göstereyim. İçi bol. Yanında ben turşu suyu aldım. Bunu içeceğiz. Evet sevgili seyirciler. Dediğim gibi Denizli'ye geldiğinizde karnınız acıktığında Hilal Kokoreç'e uğrayın. Lezzetli kokoreçleri burada yiyebilirsiniz. Evet sevgili seyirciler, dediğim gibi ben geldim, Denizli'yi gezdim, tozdum, alışverişimi yaptım. Hilal Kokoreç'e de geldim, güzel bir karnımı doyurdum. Şimdi buradan çıkıyorum. Eve doğru gideceğiz. Sizler de buraya gelip buradan karnınızı doyurmanızı tavsiye ederim. Kendisi çok güzel yapıyor. Gördüğünüz gibi kömürde yapıyor. Burada tantuni de var. Kelle paça çorba da var. Evet. Hadi. Hoşça kal ustam. Görüşmek üzere hadi. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Teşekkürler. Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi biz Hilal Kokoreç'te yemeğimizi yedik. Şimdi yavaş yavaş Bu aktarcıların, kebapçıların sokağından yukarı doğru çıkıyorum. Şöyle oradan da size görüntüler vereyim. Şöyle gördüğünüz gibi kebapçı Hacı var burada. Kebapçı Baki, kebapçı Muhtar. Bu sıra yarıya kadar kebapçı dolu. Bu taraf Kaleçin'e gidiyor. Burada kebapçı var yine, Denizli Altın Kebap. Dillere Destan Denizli'nin Saray Kuru Yemiş'teyiz. Buradan alışveriş yaptık dün. Size tavsiye ederiz. Fiyatlar uygun değil mi abim? Aa, kahveye bakın. Ay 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 ay. Evet, kahve makinesi bu. Öğütüyor taze kahve. Usta ne kadar çeşit var böyle bu ya. Yani insan buraya girince şaşırıyor ne alacağını, biliyor musun?
Evet abi, demek ki başarmışız.
Kaç yıldan beri bu?
75'ten beri abi.
1975'ten beri. Ne yapıyor? 25, 21, 46 sene mi olmuş?
Evet sevgili seyircilerim, Denizli gezime burada yavaş yavaş ara veriyorum. Yemeğimizi yedik, alışverişimizi yaptık. Şimdi eve gideceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizlerle diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.